Annenize sorduk, eninizi seçiyoruz.
Enimizi seçiyorsun, tövbe yarabbim.
Küçükken en yaramaz.
Ben ben miyim?
Sercan sen misin? <laughs> Ben, evet benim ya.
Bence bence sen yaramazdın çünkü ben evi falan yaktığın zamanları hatırlıyorum.
Evimi yaktım.
Ya hatırlamıyor musun? Sobanın üstünden ip atıp burada alttan yakıp üstten böyle atıyordun ya. E e sen tabii ki sen.
Ben. Sensin o ya, ben değilim. Şeyi hatırlıyorum ben. Çakmağı yakıp ucuna sinek ilacını koyup alev yapıyorduk. Çok zevkli oluyordu.
Sen annemler yokken gelip ayağıma falan da kaydığını hatırlıyorum.
Annem varken de kayıyordum zaten. <laughs> Annem ne demiş?
En yaramaz Mehmet'ti. Küçükken e, çok bebekliğini hatırlıyorum. Mehmet hiç uyumazdı geceleri. İnan ki babanla ayağımızda sallar öyle uyudurduk Mehmet'e. Sercan daha böyle sakindi.
Ya, ben daha sakinmişim. Tabii ki de öyle ya.
Tamam canım, ben biraz daha fırlama olmuş olabilirim. Benden seni göremiyorlardı, ondan olabilir.
En çok yemek yiyen.
Aa, hayır Sercan!
O
Sercan! Gençliğinde hatırlıyor musun? Dombiliydin, dombili.
<laughs>
Ana hatırladım. Sercan harbiden böyleydin sen ya böyle. Hatırlıyorsun değil mi sumo güreşi? Öyleydin. Senin sünnetlik fotoğrafın var. Aileden değil gibiydi.
Bak yapma, yapma, travmalarımı hatırlatma.
Hepimiz böyle fidan gibiydik.
Annem sen dedi bence, ben eminim.
Sen çok şişmandın. Eminim annem de hatırlıyor.
O kadar mı? Hadi gel bakalım. Ben ben anneme güveniyorum.
Yemek yiyen Mehmet de en çok. Bilhassa tavuğu çok severdi. Et türünü çok severdi Mehmet. Hatta bir fotoğrafı vardır. Amcam gelmişti Aydın'dan. Elinde küçük böyle bir tavuk bacağını böyle ağzına götürürken fotoğrafı var. Çok severdi ya da böyle et türü şeylerini severdi.
Arkadaş ya kırk yılın beri bir tane fotoğrafım var. Bu tavuk bacağıyla böyle kemirirken. Abi sen şişmandın, sen çok yerdin ya.
İşte işte senin o o fotoğrafların gözden hiç gitmiyor. Ben bile hatırlıyorum.
Küçükken en kavgacı.
Ben bir kere hayatımda kavga ettim. Sen ettin mi?
Hayır, ben de etmedim.
Biz kavgacı değiliz ya.
Biz evet, biz kavga ikimiz de.
Annem bak burada ikimize de bence benim oğullar kavga etmez demeli.
Aynı fikirdeyim. Biz öyle değildik ya.
Hiç kavga etmezlerdi. İkisi de bak birbirleriyle hiç kavga etmezlerdi. Ona Mehmet onu kendi çocuğu gibi yavrusu gibi bakardı Mehmet. Sercan'a kıyamazdı ya.
Bir tane var, onu anlatma, bir yerde anlat.
Aa, şok şok şok. Asıl haber bu abi. Dövdün mü dayak mı yedin? Sakladığına göre dayak yedi. <laughs> Siz bir de karşıdakini görün.
<chuckles> Karşıya da bakmak lazım.
Sercan'ın gözler şişmiş mosmor.
O karşıda ka ka <chuckles> Karşıda da darp vardı yani.
Siz bir de karşıdakini görün. <laughs>
En büyük teşekkür bu kez anneye. Bir sonraki videoda görüşürüz.